Herkese selam, Serdar Başkan ben. Abi hoş geldin.
Ben de Fırat Sobutay. Selamlar kardeşim.
Fırat yanında, nasılsın, iyisin? Elinde yapışkan vardı.
İyidir.
<laughs> Yoktu.
Aa!
Bu videoda arkadaşlar acayip bir şey deneyeceğiz. Acayip bir karşılaştırma yapacağız. Burada pahalı yapıştırıcılarım var, ucuz yapıştırıcılarım var. Pahalı bantlarım var, ucuz bantlarım var. Bunlar benim çok sık kullandığım şeyler. Çok pahalı matkap ucum ve aşırı ucuz matkap ucum var.
Vay, ucuzu paraya kıydın ha.
Paraya kıydım, çok tuttu.
Helal.
Evet arkadaşlar, Fırat, böyle bir düzenek yaptım. Burada böyle demirden bir hikaye var aslında.
Çok güzel. Yapıştırıcıları görünce ünlü bestekar Atilla Taş'ın çok güzel bir şarkısı vardır. Bu da klip için çok müsait. Yakarimasu, takarimasu, bir Japon'a aşık oldum.
Ha, Japon, o yüzden.
Bu.
Burada da mesela şöyle göstereyim. Japon yapıştırıcısı demişler buna.
Evet.
Aslında Japonlarla alakası yok. Eminim üretiyorlardır.
Neden?
Çünkü Türkiye'ye bu ürünlerden ilk gelmeye başladığında üzerinde Japonca yazılar varmış.
Ve şeydi, sumo şeyi var bazılarında.
Japon alfabesiyle. Evet öyle bir reklam vardı.
Evet.
Aslında bunu bulan bir Amerikalı. Siyanoakrilat aslında bu malzemenin adı.
Ha.
Daha önce bir videoda yine senle çektiğimiz bir videoda bahsetmiştim galiba. Suya dökmüştük ya bunu.
Ha, doğru.
Şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Buradan o da aşırı eğlenceli.
Fırat'ın omzunun üstünden. Komik bir videoydu o da.
Çok güzel.
Aslında bu uçak camı yapmaya çalışıyorlar. Daha doğrusu uçakların bu kokpit camları vardır ya savaş jetlerinin.
Evet. Aynen, aynen.
Onu yapmak için saydam kırılmayan malzeme yapmaya çalışıyorlar. Fark ediyorlar ki yaptıkları şey böyle hayvan gibi yapışıyor, deli gibi yapışıyor. Onu yapıştırıcı olarak pazarlıyorlar. Her neyse, aslında Japonlarla bir alakası yok. Tamamen Amerika ile alakalı.
Muazzam.
Şimdi Fırat, burada yerli malı olan bir tanesi var.
Soğutucu, onu biliyorum.
Aktivatörle birlikte satılıyor. Bu bayağı büyük bir şey. Daha büyüğü yok zaten.
Adı Derbi. Oğlum tıraş bıçağı değil miydi bu? Bir şey söyleyeceğim.
İşte
Bu tıraş bıçağı markası değil mi?
Derbi galiba böyle birçok şey üretiyor.
Her şey mi?
Evet.
Ha.
Bayağı bir şey üretiyor.
Maşallah.
Ürettiklerinden biri de bu hızlı yapıştırıcı. Bu 70 gram arkadaşlar. 30, 35 lira. 1 milyoncudan aldım bunu. Patex var. Patex bayağı ünlü bir marka.
Evet.
Türkiye'de kalitelilerden bir tanesi bu. Bu 35 gram. Bunun da fiyatı 35 lira ama bununla hesaplayınca 70 liraya falan denk geliyor. Yani bunun iki katı kadar pahalı. Bunlar da, evet, şunlar da şöyle göstereyim.
Ha, bu daha büyük. Bizimki daha.
10'ar liralık abi. 10 lira 12 lira civarında fiyatları var.
Eyvallah.
Bunun yanında aktivatörü satılmıyor abi.
Eyvallah. Bu zaten kanka döktüğün an arkadaş hemen her yere bulaşıyor ve lanet ya, çıkmıyor da ya.
Evet. Her yere bulaşıyor. Her yere bulaşıyor. <laughs> İnanılmaz. Ama inanılmaz yapıştırıyor. Mesela ben bunu şeyle yapıştırdım. 502 ile yapıştırdım. Burada örnek olsun diye bir şey hazırladım.
Çok özür dileyeceğim.
Bir düzenek.
Yani demiri yapıştırdı değil mi?
Evet. Evet abi, her şeyi yapıştırıyor.
502. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Parmağıma damlatayım biraz.
Ama kırılan kalbi yapıştırmaz kardeş.
Yok abi, kırılan kalbi yapıştırmak çok zor.
Kırılan kalbi yapıştırmaz.
Kalp kırmamaya özen göstermek gerekiyor. Şimdi ben şöyle bir düzenek yaptım. Burada tuz var, tamam mı?
Şöyle.
Evet, bulabildiğim en akışkan, en ucuz madde bu. Burada bir tartı var, burada da bir kap var. Şimdi tartıyı çalıştıracağım.
Tuzu şimdi koymaya gerek yok da.
Bir şey diyeceğim ya.
Ha.
Tuzumuzu geçti. Vallahi özledim. Şöyle bir deney falan filan var ya, şunlar ne güzel. Oğlum çağırsana beni, hiç çağırmıyor ya.
Uçacağız uçacağız. Daha büyüğünü yapalım ya Fırat. Roket falan yapalım ya.
Roket yapalım mı? Yapalım abi.
Vallahi yapalım yani.
Binelim üstüne, götür beni aya ya.
Tamam, biz üstüne binmesek de bir şeyler yaparız. Şimdi tartıyı çalıştırdık. Buraya yük koyacağız arkadaşlar belli bir miktarda.
Çalışıp çalışmadı şöyle gösterelim.
Aynen, tartı bozulmasın. Çekiyorsun çekiyorsun. Şöyle ben gösteriyorum abi. Kaç mesela?
Ben yavaş çekiyorum şu an. Çıkıyor mu şu an?
Çek çek çek, daha çek. Çek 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 çek.
Kopmasın lan.
Kopsun istiyoruz işte. Ne kaç kiloda kopacak ona bakacağız.
Ha, kopartayım mı?
Yavaş yavaş.
Şimdi yapayım mı?
Yavaş yavaş uygula.
Ha.
Yavaş yavaş uygula.
Ben ne bileyim şeyle çekeceğim sandım.
Onu yapacağız.
Ha, şimdi ben normal güçle
Yüklen abi, kaç kilo oldu?
kopmuyor.
Oha! <laughs> 502'yi test etmiş olduk. Tartımız sağlam. Bunu
80 küsürleri gördüm. 8.
tamam, bunu sonra videoları izleyip şey yapacağız.
<laughs> Yazacak mıyız?
Yazacağız. Çünkü görmemiz çok zor olacak. Bayağı sağlam tuttu çünkü.
Aynı gücü dur, aynı gücü şöyle yapayım. Makineyi bozdum mu?
Açıp kapatırsak düzelir ya Fırat'cığım.
Orada 8'li falan bir şeyler gördüm.
Bakayım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Deneyeyim mi yine göstermek için o gücü?
Bayağı bir abi, bu 50 kiloluk bir tartı bu arada.
O zaman
Şey yapıyor. Nazlı bir tartı.
Nazlı mı? Arkadaşlar bayağı bir kuvvet uyguladım.
Şimdi önce burada 4 tane cıvatam var. Bu cıvataları yapıştıralım.
Hı hı.
Farklı yapıştırıcılarla.
Tamam.
Ondan sonra ufak ufak performanslarına bakalım.
Haydi.
Dikkat, sağlığa zararlıdır. Çocuklara satılamaz, verilemez. Evet arkadaşlar, bilmiyorum çocuk.
Kesinlikle.
Çünkü yapıştığı yerden çıkmıyor. Şunu kesmek gerekiyor.
Yani bu ucuz olan aslında daha mı yapışıyor yani?
Vallahi daha iyi yapışıyor biliyor musun? Ben yani kendi tecrübemden söyleyerek çok daha iyi nüfuz ediyor sağa sola.
Bu Patex'i benim söktüğünü kazan diye bir formatım vardı.
Orada mı kullanıyorsun?
Orada güçlü yapıştırıcılar deniyorum falan. Patex'i denedim. Ahşap yapıştıran böyle sıvı bir şey vardı. Ya bu ne kadar dandik, şu bu falan filan dedik abi.
O epoksi bazı yapıştırıcı onlar.
Böyle jel gibi, tamam mı? Arkadaşlar denedik. Sonra bunların kuvvetlilerinden aldım, yapıştırdım, her neyse yaptık. Abi sonradan öğrendim ki onu bir gün bekletiyorsun. Üstüne meteor at.
Şimdi 502'yi biraz şuraya damlatalım. Bu çok aşırı bulaşıyor.
Aman hele dikkat.
Bak mesela çok sıvı ama işte biraz da her yere nüfuz etsin diye böyle yapıyorlar.
Hey ya.
Bak bulaştı bile. Bunu şuraya yapıştıracağım ben.
Haydi bakalım.
Buraya yapıştırıyorum. Biraz bekliyorsunuz bunu. Bir üflüyorsunuz. Yapıştı bile. Diğerinin aktivatörünü sıkmanız gerekiyor.
Nefes çok önemli.
Şimdi tamam, sırayla koyalım. Bu burada abi.
Aynen.
502.
502 bu.
Şimdi 444 var. 404'ü biliyorum ben.
<laughs>
<laughs> 444.
Bu işte Çin malı bilmem nesi falan filan olabilir. Bak bunların burada iğne, içinde iğne de olması lazım.
Yok.
Çıkmadı mı?
Aa, bir şey çıktı ama.
Bak iğne.
Bu kapağı. Ha yok abi.
Hayır, kapak bu. Kapak bu arkadaşlar. Bu da şöyle küçük içi vidalı iğne. Donuyor ya.
Abi hayır.
Bastırıyorsun, açıyor.
Bu ha çok mantıklı. Açmak için de kullanabilirsin bunu.
Evet evet evet. Evet.
Makasa gerek bak. Bir yaşıma daha girdim.
Önemli değil Serdar Bey.
41. Şimdi bununla da başka bir Çıvatayı yapıştırıyorum Fırat.
Abi civatını.
Al işte, al işte.
Aa gitti. Aa gitti rari.
Bak şimdi gel. Gel ya gel.
Hayır ya. Ne gerek var? Oğlum bir de iki eli.
Yapışmadı, kurumuş hemen.
Hemen kurumuş.
Ama yakıyor biliyor musun? Bir de elinde aa! <laughs> Fena yapıştı. <laughs> Bunlar böyle çok fena sağa sola bulaşıyor. Şimdi bunu da bunun yanına yapıştıracağım.
Yapıştır kankim.
Parmak izim çıkmış üstünde.
<laughs> Oğlum ben çok şaşırdım.
Çok fazla sürmeyi.
Demiri de yapıştıracağını düşünmemiştim lan.
Abi her şeyi yapıştırıyor. Çok acayip bir şey.
Ben ne bileyim porselen morselen bir şeyler yapıştırıyorduk da.
Bunu da buraya yapıştıralım. Bak bu o kadar da iyi yapışmadı mesela.
Paket çıktı arkadaşlar bu.
Yok, bu da oldu. Kazık gibi oldu.
Oldu mu?
Baksana abi. Evet. Şimdi bunun da kutusunu şöyle yapalım.
Çok güzel. Onun da kutusunu ver kanki. Ver başkanım.
Hatta elini ağzını kapatalım.
Aynen.
444 Japon. Derbi 400. Hızlı yapıştırıcı. Rapid.
Yani böyle bir ümitli gibiyim ha bundan. Bir şey değil mi?
Ben kullandım daha önce bundan. Fena değil. Performansından memnun sayılırım yani.
Sanki bir böyle hani ağzını yapıştırmayı denedin mi hiç başkan?
Abi çok acıtır ya. Abi deriye falan deyince duman çıkıyor ya sağdan soldan.
Acıtır değil mi? Kanar lan.
Arkadaşlar benden size bir başkan tavsiyesi. Bunu kullanırken ortamı iyi havalandırın. Yan keski.
<laughs> Ya kezgi. Direkt doktor gibi. Bu işin doktoru da sensin be başkan.
Heh, o işte.
Bir şey diyeceğim yalnız sarı siyah falan bu yakış.
Estağfurullah. Gömleğim nasıl? Gömleğimi çok sevdim. İlk kez giyiyorum arkadaşlar.
Çok güzel. Üstüne yatılır onun.
Linkini arkadaşlar aşağıda bulamazsınız. Çünkü bunu yandaki ihraç fazlacısından aldım.
<laughs> Yalnız güzel bir şey var mı acaba?
Evet.
Ben de bir bakayım oraya.
Bir büyüğü vardı. Ben medium'unu aldım.
Var mıydı bir?
Ali var ya şurada.
Tamam.
Ali abi saygılar. Ali'yi biliyorsundur ya.
Biliyorum lan onu biliyorum. Biliyorum. Acıbadem'de benim eski evin oradaydı.
Ha orada da var mı?
Var var Acıbadem'de.
Şimdi bak bu biraz daha kıvamlı. Şöyle göstereyim mi? Bak. Bak bu böyle daha kıvamlı çünkü böyle her yere sağa sola bulaşmasın diye.
Ha. Kanka bu cot tutturur.
Bak şimdi.
Şş. Yapamadın şovunu.
Patlamadı.
Bu cot tutturur.
Diğerini de yaparız. Fırat ben tutturuyorum, sen püskürtüyorsun abi. Önce tutturayım bir. Şimdi arkadaşlar neyse artık.
Akıyor.
Bu diğerleri kadar hızlı yapıştır abi.
Yapıştırayım mı?
Sık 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 sık. Sık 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 sık.
Ustam oldum ustam.
Bakayım, bırakacağım bir. Tamam. Bunlara biraz zaman vermemiz gerekiyor. <coughs> Diğerleri kadar hızlı yapışmıyorlar.
Biz de ilişkimize bir zaman tanısak mı artık ya? Ben abi böyle
Yapacağım, buraya havalandırma yapacağım. Ama komşulara bir şey olur diye ama yapmıyorum. <laughs> Ben kendimi kurtarırım da onlar kurtaramaz. Derbiyi de buraya koyduk.
<laughs> Bu çok korkunç bir şey. O yüzden özellikle bunları kapalı alanlarda çok fazla kullanmayın.
Ama biz kullanıyoruz. Siz denemeyin. Biz sizin yerinize ölürüz burada, değil mi başkan?
Arkadaşlar, hocanın dediğini yapın, yaptığını yapmayın diye bir laf var.
Yapın. Evet.
Bence çok isabetli bir laf. Sırada Patex var. Pahalı. Buradakilerin en pahalısı.
Bir şey diyeyim mi başkan? Benim kullandığım işte bu saç türlerinde bazı iyi firmalar güya tırnak içerisinde geçmişte bunlardan kullanıyormuş, biliyor musun? Müşterileri deri hastalığı etmişler resmen.
Ha, yakar. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu mesela savaşlarda falan şey olarak da kullanılıyormuş. Mesela çok kanaman var. Acil durumlarda.
Denedik oğlum. Denemedik mi ette?
Evet, denemiştik zamanında.
Et zamanında denedik gerçek.
Acayip bir videoydu gerçekten. Çok gülmüştük.
Çok iyiydi.
Niye güldüysek.
Çok, çok komik. Çok güldük çünkü orada gülünmesi gereken şeyler vardı.
Şimdi Patex'i damlatıyorum. Fırat, yine şeyini veriyorum sana.
Ha dur, Patex'in kendininkini kullanayım bu sefer.
Tabii tabii, hepsinin kendininkini kullanacağız. Bakacağız şeyi var mı? Ben değdiriyorum abi, sen gazla.
Değdir. Elini mi değdirdin?
<laughs> O ne korkunç bir videoydu ya. Bakayım. Tamam. Bak. Patex biraz daha çabuk yapıştı.
Mıh mı?
Şimdi bunlara biraz zaman verelim arkadaşlar.
Biraz kurusun.
Kendilerini dinlesinler. Bir çeksinler içlerini. Sonra onlara asılacağız.
Asılacağız.
Şimdi arkadaşlar buraya bir tartı koyduk ki en son kaç kiloda bu buradan kopup gidecek. Burada 502 var. Numaraları neye göre veriyorlar benim hiç fikrim yok.
Ya bence 502 404. Ben akılda en bilindiği 404.
Tabii tabii. 404. Ama 502 de benim aklımda kalıyor bu arada.
502 de kalıyor.
502 bu arada ünlü. Yani çoğu insan ya model yapan, bilmem ne yapan, 3D baskı yapanlar falan kullanıyorlar diye biliyorum.
Ünlü. Evet.
Her neyse Fırat. Direkt asılalım mı, ufak ufak tuz mu koyalım? Bak şöyle yapalım.
İstiyorsun.
Şunu uca doğru getireyim ben. Şöyle.
Getir baba.
Tamam. Buradan çünkü 15 kilo abanmayalım yine.
Tuzlaya tuzlaya gideyim mi? Tuzlayarak.
Koy abi. <laughs>
Evet başki.
Evet, 502'yi buraya astık. Şöyle uca doğru getiriyorum ki. Çünkü burada olunca ağırlık merkezinden zor oluyor.
Açıldığında söyle baba.
Tamam.
Kavanozumuz burada.
Abi sen aldığı kadar doldur Fırat bana.
Açık mı? Dolduruyorum.
Doldur abi, doldur doldur.
Aman.
Doldur doldur. Doldur doldur.
Kaç kilo?
450 gramda takıldı kaldı. Mekanik tartıya geçelim biz abi.
Haydi. Mekanik tartıya geçtik.
Mekanik tartıya geçtik çünkü dijital tartı biraz sıkıntılı.
Geliyor başka.
Gel bakalım abi. Şu an 4 kilo civarında.
Doldurayım mı biraz daha?
Biraz daha doldur bakalım abi. Ben de şuradan bakalım tutabilecek miyim?
Sen kontrollü ol. Dur. Bunu şuraya koyayım. Bu büyük ağızlı olduğu için şu an.
Ama <laughs> 4 kiloyu tartması <laughs> bence inanılmaz.
Ben onu diyeceğim. 4 kilo ciddi bir rakam.
Bayağı rakam yani.
Oha, alıyor mu hala?
<laughs> Aldı, 5 kiloya geldi. Kap burada kaldı ve gayet de güzel şey yapıyor ve şöyle göstermek istiyorum, dibinde değil yani. Bayağı cıvatanın ortasına asılı yani.
Ortasında. Dibine alalım mı?
Şimdi şöyle yapalım. Bak bunu çıkaralım abi. Bir elle asılalım bunu.
Öyle mi diyorsun?
Evet tamam, çekiyorum abi.
Çek.
Hepsini en dipten yapacağım ya. Şuradan yapacağım abi.
Yap.
Bakalım kaç kilo gelecek. Şimdi ağır çekimde kaç kiloda gittiğine bir bakalım. Yaptığımız incelemeler sonucunda şunu gözlemledik ki 502 22 kilograma kadar dayanmış.
Çok iyi rakam. Çok iyi rakam.
Acayip, acayip.
ETTT yapışsa koparır. Yara eder.
Almaz mı? Alır, yara yapar. Şimdi bu açık mı? Açık.
Açık. Buna geçtik ki çünkü ekipten 3-4 kişi bulana kadar arkadaşlar gözü kör oldu resmen.
Şimdi ben buna tutacağım ve asılacağım. Tamam mı?
Haydi bakalım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Şöyle tutuyorum. Durursa söyleyin.
33'ü gördüm ben.
33'ü gördün mü?
Ben 33'ü gördüm. Ben 33'ü gördüm.
10 kilo fazla mı çekti yani?
Ben bir şey diyeyim mi? 33'ü gördüm. Ben 33'ü gördüm.
Ben göremedim.
Burada zaten doğrusunu görüyorsunuz hani.
Zaten doğrusunu ekranda arkadaşlar size gösterecek.
Ekranda görüyorsunuz. Ama ben 33'ü gördüm ve bu da 444.
444 0 444 arkadaşlar.
Arayın, işinizi çözelim.
Şimdi daha da pahalı olanlara geçiyoruz.
Derbi.
Derbi arkadaşlar. Fırat, çekmek ister misin?
Asılayım mı?
Ben asılayım, benim eldivenlerim var.
Ha tamam, hadi eldivenli.
Senin canın yanmasın, bunu takacağım bu sefer daha rahat çekeyim diye. Ve başlıyorum çekmeye.
Başla. 35.
35 mi?
35.
Siz zaten doğrusunu şu an ekrana yazdılar.
Ben 35'i geçtiğini gördüm abi.
35 bayağı şeymiş bu arada.
35 iyiymiş.
İstiyormuş. İnşallah tartıyı kırmadan.
Yani neredeyse kendimize şey yapsak, sallandırsak.
Ben kendimi tavandan asacağım zaten bir gün. Ayaklarımdan tavana asacağım. Şimdi Patex'e geldik. En pahalısı arkadaşlar. Buradakilerin.
Şimdi bak, dünyalara meydan okudun. Reklamını ettin. Her şeyini yaptın.
Aynen öyle.
İnsan bir burada 50 kilo bekler.
50 olmasa bile geçsin yani öbürlerine parasına göre.
Yani bir 4 taneyi göreyim yani, anladın mı? Bir 4 taneyi göreyim yani. Baktık, cihazlar kontrol ediliyor.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor. Aşıyor 8 8. Evet. Buyur başkan.
Çengelimi taktım abi. Çekiyorum.
Tak.
Tartıyor mu?
Tartıyor. Aa. 20 22.
Belki o da.
Bir şans verelim mi hemen hızlıca?
Verelim mi?
Verelim abi çünkü hadi bizden kaynaklandı diyelim.
Hadi verelim. Fazla para verdi çünkü içine oturmasın.
Hadi diyelim ki hadi bizden kaynaklandı diyelim.
Pahalı dedi.
Bence tamam, ikinci şansını verdik.
Tamam.
Kuruyacaksa da kurudu, hızlı yapıştırıcı.
Verdik abi. Açık mı?
Kaç dakika oldu?
Kontrol ederim. Açık.
Pateks'i bir daha deniyorum. Farklı bir yere yapıştırdım. Farklı bir vidayla yapıştırdım.
Hani pahalı diye, yılların pateksi diye şans vermek istedik.
Evet ben şimdi
Derbi Türk malı değil mi şu an?
Derbi Türk malı diyor. Çekiyorum. Tartıyor mu?
Tartıyor başkan. 20. Vallahi
Ben bilmem. Ben iki kere test ettim. Farklı cıvatalarla farklı yerlere yapıştırdım.
yine 20'lerde gitti.
Buradaki arkadaşlar hayvan gibi tuttu yani. Bilmiyorum.
Vallahi Patex.
Kötü bir şey yapmadık.
Yani denedik. Belki yurt dışına ihraç ettiğin için pahalı. Yani burada birinci o zaman Derbi.
Birinci derbi geldi.
Derbi geldi.
İkinci 444 Bullfix.
Bullfix geldi.
Üçüncü. Dur. Üçüncü ve dördüncü.
Üçüncü ve dördüncü de burada arkadaşlar.
Bunlar.
Vallahi şaşırtıcı.
İnanılmaz, inanılmaz.
Yani gerçekten şaşırdım. İkisi en bilinenlerden. Bak ikisi de en bilinenlerden ve en çok şey yapanlardan.
Evet, evet. Satılanlardan. Ben hep Patex alırdım mesela.
İnsanlar da, ben şimdi onu diyeceğim. Mesela arkadaşlar birçok üründe de, yemekte de, hatta şeyde de, ya neyse pahalı risk.
Patex mi kullan?
Hayır hayır.
Pahalısı iyidir, evet, değil mi?
Pahalısı iyidir mantığı var. Demek ki burada da o mantığın yanlış olduğunu, ucuz mala da şans verilmesi gerektiğini ki hele şu dönemde başkan.
Tabii tabii. Tabii.
Hele şu dönemde.
Hepimizin paraya çok ihtiyacı var.
Hele şu dönemde. Bugün girdim, adımı attım. Nal burada kankacığım. Pat pat aldım. Abi dedi fiyat güncelleniyor. Dur dedim, güncelleme.
Evet evet.
Arkadaşlar parayı cebimden çıkartırken fiyat arttı ya.
Ben şunu alıyordum ya, sabah gittim, abi de dedim pahalıydı dedi. Bugün dedi düştü ya dedi. Bir bakayım tekrar da sana zarar yazmasın dedi.
Eyvallah, insaflı. Ya bu arada esnaf da üzülüyor kanka bu duruma yani.
Abi üzülmez mi ya adam?
Adamlar da diyor ki biz keyfine zam yapmıyoruz ki diyor.
Üzülmez mi? Evet.
Haklı. Burada küçük bir
Kamu gündem değerlendirmesi yaptık.
gündem bir şey yaptım, derme yaptık.
Arkadaşlar her şey çok pahalı. Evet arkadaşlar, sırada bantlara test yapacağız.
Ya şu gri bant sen öğrettin bize ya.
Ama bu 5 liralık gri bant.
Vallahi ama bilmiyorum. Bu gri bant'a harbiden her şey. Emre gri bandı getirsene.
Gri bant abi.
Gri bant her şeyde ya.
Bandınız varsa düşünsene bant olmadığını dünyada.
Abi evet ya.
Çok zor olurdu ya.
Zor olurdu.
Vallahi video çekemezdim ben. <laughs> Bant önemli arkadaşlar.
Gri bantlı.
Burada 15 liralık bir gri bandım var.
Şu 5'te hemen tekrardan söyleyeyim.
Mega Bond diyor. Bu da Power Band 25 lira. Kırmızı. Kırmızı olsun. 10 lira fazla olsun dedik.
Olsun, öyle olmuş.
Şimdi bunları buraya dolayacağız abi. Aynı şekilde.
Hı.
Ucuna boşluk bırakacağız. Asılacağız. Hızlıca yapalım biz bunu.
Vay.
Şimdi hak geçmesin diye hepsini iki kat yapacağım.
5 TL'lik.
Tamam mı şöyle?
Tamam kardeşim.
Biraz boşluk bırakıyorum. Bu kadar. Bir iki kat oldu.
Yırtayım mı?
Yırt abi orada. Şimdi kırmızıyı araya alalım. Pardon, sırayla gidelim.
Bir şey diyeyim mi?
Burada 5 lira bence iddialı. Ben sana söyleyeyim.
5 lira iddialı, ben arada alıyorum onu 1 milyoncudan. 5 lirayı 1 milyoncudan aldım. Bunları nalburdan aldım özellikle. Aynı şekilde bunu da bu şekilde yaptık.
Yani iki tane
Kırmızı geldi. Kırmızı nedense bana patlayacakmış gibi geldi, biliyor musun?
fazla şekilli, fazla cafcaflı.
Bak bir kolay açıldı böyle. İyi yapışıyor ha. Şimdi dur.
Evet. Evet, bungee jumping şeyimizi de aldık.
Karabinamızı buraya.
Bunun adı ne kankam?
Karabina.
Karabina.
Evet.
Eyvallah.
Bunu da buraya takıyoruz. Kilitlemeye gerek yok.
Karabinadan geldim.
Şöyle çevirerek size doğru çekeceğim.
Tamam.
Eldivenimi takıyorum.
Yine aynı sistemle yap.
Biraz daha zorlayacak gibi bu bantlar.
Bu bir şey değil mi kankam? Kopmayabilir.
Bakalım iki kat bant bu şekilde kaç kilo çekiyor abi?
Çünkü 50'den sonrası yok benim bildiğim kadarıyla bunda.
50 kiloyu geçerse helal olsun zaten.
Bence geçer bunlar.
Çekiyorum.
Dur. Evet.
Sıfırda mı abi? Asılıyorum ben buna.
Sıfırda. Dur. Göremiyoruz. Kanka 50'den sonra error verdi.
Oh!
50, arkadaşlar 50'yi geçtikten sonra ekranda değişik değişik şeyler çıktı.
<laughs> 50'yi geçti mi yani?
50'de gitmedi. 50'yi geçti.
Beni yordu.
Yordu mu?
Beni yordu, dayanıklı. O zaman şunlara bir bakalım.
Hadi buna geçelim.
Olmazsa tek katlarına bakarız abi. <laughs> Hızlıca.
Aynen.
Geçelim.
Kanka bunların bence yapışkanlıktan fark ediyor fiyatları.
Öyle mi diyorsun?
Yani benim hissettiğim, anladın mı?
Tabii onun da şeyi var. Ama bu tamir bandı abi. Bu ne bileyim öyledir herhalde.
Öyle mi diyor? Şimdi sizin de rahat görmeniz için arkadaşlar tersten yaptık.
Ters yaptık. Değişen bir şey olmuyor. Uyguladığım kuvvet yine aynı. Asılıyorum abi.
Asıl
Anam burnum. Ah!
33'te falan gitti <laughs> ama burnu
Bunu da profil resmi yapmayın arkadaşlar. Yaptım çünkü.
<laughs>
Abi bak hak geçmesin. Aynı kat. Bu da ilk kat, bu da ilk kat yani.
aynı.
Aynı yerde şey yaptık yani.
Ama bak daha açarken beşliğine dedik kardeşim.
Beşlik acıtır dedik yani.
Beşlik dedik ki geliyor dedik. Beşlik geliyor dedik.
Tamam, ben bunu bütün gücümle asıldım, kopmadı. Yani çok da şey davranmaya gerek yok.
Bu 25'leri geçti.
Yarısını bile uygulamadım abi.
25'leri zaten 25'leri geçti ve paket oldu abi. Bir de başkanın burnu gitti.
Burnum acıdı ya.
Acır kanka, çok hassas.
Evet bakalım. Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun.
Evet, sıfırlandı burası.
Sıfırlandı.
Buyurun.
Çekiyorum abi, bakalım neler olacak.
49 50'ye geldi. Bence 51 52'de de bu gitti.
Abi.
Arkadaşlar 5 lirayla 25 lira arasında bayağı bir fark var.
Deli gibi fark var yani. Ya bunları pat diye aldım kopardım ya. 5 baksana abi.
Şuna bak.
Tipe bak tipe.
İçindeki
Anadolu'nun böğründen <laughs> köyden yeni gelmiş ya. Köy bandı.
valla bak karton marton falan böyle üretmişler, şey yapmışlar bak.
Bunları.
Şundaki özene hani profesyonelliğe bak.
Evet.
Şundaki profesyonelliğe bak. Gerçekten bu videoda kanka ucuz malların harbiden çatır çatır laps laps laps.
Gerçekten. Bayağı çalışıyor arkadaşlar. Bence güvenerek burada ucuzları da alabilirsiniz yani.
Çünkü bak bunlarda kanka şöyle bir şey var. Harbiden yurt dışında ihraç ediliyor. Ondan sonra aracı bilmem neleri var. Şeyciler var.
Şöyle bir şey olabilir. Ha, orada standartlar var. İşte kötü yapıştırıcı kullanamazsın.
Evet bir şey var. Bizimki diyor Ahmet biraz daha koy, bol koy, bol koy.
Bizde yok. Yapıştır bandı.
Aynen.
Aynen öyle.
Sağlamlık 10 numara.
Şimdi şunu da yapmak istiyorum. Sırada bak iki tane matkap ucu var, tamam mı?
Bu ne? Evet. Bununla bir şey mi deleceğiz?
Bir şey diyeceğim. Bunlardan bir tanesi 2 lira. Şurada fiyat etiketi var. Göstereyim.
Ben sarıya pahalı demiştim bu arada.
Bu da 50 lira.
Duvarı delmeyeceksin herhalde.
Duvar delmeyeceğim, metal deleceğim bunlarla direkt. Bunlar aslında ahşap delmek için. Ben direkt metale girişeceğim. Bakacağız abi.
Ağzı yüzü parçalanırsa da bunda parçalansın.
Ne oluyor? Aynen.
Evet.
Yok bir şey olmaz. Şurada deleceğim.
Tamam.
Şuraları bir kaldıralım.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar 2 liralık matkap ucunu taktım.
Yine Serdar Başkan biricik sevgililerinden bir tanesi Matkap.
Matkabım elimde.
Matkap Serdar diyebilir miyiz sana?
Diyelim abi. Ama öyle o anlamda değil.
Matkap Serdar. Yok yok, Matkap Serdar.
Matkap kullandığım için.
Aynen.
Evet 2 lira arkadaşlar, 8 mm çapında 1 milyoncu ucu.
Haydi bakalım.
Bakalım.
3, 2, 1.
Kronometre başladı. Ha, biraz ilerlemişiz ya.
Ucu bir...
Bu hakkın rahmetine kavuştu gibi ama biraz daha zor.
Ucu fanifini. Kanka buraya kadar yine iyi geldi vatandaş. Ucu gitti onun ama.
Evet iyi geldi ama daha da gitmiyor.
Gitmiyor.
Daha da gitmiyor. Ben de gidemiyorum daha da. Yoruldum. Evet arkadaşlar bunun performansı bu kadardı. 2 liraya aldığım matkap ucu
Bu kadar kaç saniye?
1 dakika 13 saniye.
bu kadar oluyor.
1 dakika 13 saniyede
1 dakika 13 saniyede gelebildiğim mevzu şu kadar arkadaşlar.
daha gidemedik yani.
Gidemedim yani daha fazla. Şimdi bir de 50'yi deneyelim. 50 lira olanı deneyelim.
Bakalım 50 lira da aynı yerde mi kalıyor? Yoksa masayı deliyor mu?
1 dakika 13 saniye sonra bana söyle başladık.
Evet.
Ama ben başlat diyeceğim sana. Önce bir şeyini açayım, yuvasını açayım da. Gezme abicim. Tamam. Başlatabilirsin. 3.
3, 2, 1, başla.
Deldi.
12 saniye.
Kanka şimdi bunun dışarıya attığı metal parçaları bile farklı.
Metal parçaları, bir de ağaç.
Daha kalın.
Şunlar da ağaç parçaları.
Evet. Hayır, ağaç parçaları ayrı şey yani. Bak şunun attığı metal, demek istediğimi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Tabii tabii.
Burada küçük küçük böyle bir metal var.
Şunun yontmasına bak, bunun yontmasına bak.
Evet. Bunu yontması daha büyük parçalarla arttı. Burada da
Ki ben aşırı abandım. Normalde metal delerken bu kadar yük denilmez yani. Biraz ayarında yaparsın ki uç bir daha kullanabilesin diye.
şunu demek ki şöyle şu an pahalı 1 oldu.
Burada pahalı geçti abi.
1 oldu. Öbüründe de 2. Yani 2 ucuz, 1 pahalı şu an şey oldu. Demek ki her ürünü aslında tecrübe ede ede, tamam pahalıya alıyoruz ama bunda da.
Evet evet. Yapıştırıcılarda ve bantlarda ille gidip en pahalısını almanıza gerek yok.
Şimdi bu demir farklı işte kanka. Buradaki metal demir muhabbeti farklı.
Evet. Buradaki hikaye farklı. Eğer sürekli kullanıyorsanız, yani uzun ömürlü bir şey istiyorsanız gidip 50 lira vereceksiniz.
Ve uzun ömürlü istiyorsan
Yoksa hani şu 6 mm çeliği delmek için, sacı delmek için 3 tane bunun gibi uç kullanacaksınız. Ki bence bu çok daha mantıklı.
bu kaç tane deler?
Ama normal bir tane atıyorum şey deleceksin. Ahşap deleceksin.
Ha, ahşap ahşap demirle işin yok. İdare eder.
Bir kere deleceksin, bir şey yapacaksın.
Ha, o zaman okey.
Ama
Serdar Başkansın.
başkansın.
İşim bu.
Buna ihtiyacım var maalesef.
50 lira.
Benim gerçekten sen de olduğun için özellikle zevk alarak yaptığım, çektiğim bir video oldu.
Ne kadar kibar bir adamsın ya. Oğlum ben keyif alıyorum. Sen böyle bir şey değil. Hem keyif alıyorum hem korkuyorum. Yani böyle bir heyecan.
Yok, bugün çok öyle korkacak bir şey denemedik neyse ki.
Yo yo. Ama bir yapışkanla bir ürktüm.
Civa deneyi yapacaktım aslında sana. Civa deneylerim vardı ama onu sonraya bıraktım.
Yo yo. Sonra sonra.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın, ihmal etmeyin.
Sağ olun. Net. Net.
Çok seviyoruz sizleri.
Kardeşim teşekkür ediyorum. Şimdi benim videoya geçelim. Haydi.
Bay bay.
Bay bay.